Hadi farklı sualtı dünyalarını birlikte keşfedelim.
Keşfetmeye batık gemiyle başlayalım. Hadi su altının derinliklerinde gizli eşya ve hazineleri birlikte bulalım. Kalkan. Deniz diplerini sever. Gözleri vücudunun sol tarafında bulunur. Uyurken de sağ tarafına yatar. Tebrikler. Üç gizli eşyadan birini buldun. Tebrikler. İki gizli eşyadan birini buldun. Tebrikler. İskorpit. Büyük kafalı bir balık olan iskorpitin sırtı dikenlidir. Bu dikenleriyle kendini savunur. Deniz anası. Şemsiyeyi deniz anası. Şemsiyeyi andıran beyaz şeffaf görünümüyle ileri ve geriye doğru hareket eder. Deniz anasının beyni bulunmaz. Kılıç balığı. Burnu kılıca benzer ve gerçekten kesicidir. Bütün gün avlanabilir. Enerjisi bitmek tükenmek bilmez. Kırlangıç balığı. Muhteşem renklere sahip kırlangıç balığı derin çamurlu sularda yaşar ve uzun süre aynı yerde kalabilir. Gümüş. Görünüşü hamsiye benzer. Gümüş. Görünüşü hamsiye benzer. Onu sırtındaki uzun ve gümüş renkli çizgisinden tanıyabilirsin. Tebrikler. Hadi oynayalım. Hamsi. Küçük sivri balık anlamına gelen hamsinin ortalama boyu on iki santimetredir. Hamsinin parlak pulları vardır ve genelde sürüler halinde yaşar. Mersin balığı. yüz yaşına kadar yaşayabilir ancak maalesef artık sayıları çok az. Bu yüzden kalanlar koruma altında yaşıyorlar. Pisi. Genelde deniz diplerinde yaşar. Vücudu yassıdır. Sakin ve yavaş hareket etmesiyle tanınır.
Orkinos. Halk arasında Erkinos olarak da bilinen Orkinos, çok iri yapılı olmasına rağmen su altında yüz otuz kilometre hızla gidebilir.